İnsan beyni her gün binlerce ayrı düşünce, çağrışım ve anı üretir. Bu düşüncelerin çoğu anlamsızdır. Biz fark etmeden gelip geçerler. Ancak bazı düşünceler dikkatimizi çeker. Onlara fazlasıyla ilgi gösterirsek, bedenimiz ve zihnimizde olumsuz etkiler yaratan düşüncelere dönüşebilirler. Aşırı düşünmenin zihnimizdeki yolculuğu genelde bir sorunun belirmesiyle başlar. Bu bir sağlık endişesi veya iş yerinde yaşanan bir ikilem olabilir. Umutsuzca bir anlam veya çözüm bulmaya çalışırken bunun üzerinden düşünmeden duramamak da devam eder. Düşünceler dönüp duruyor olsa da aşırı düşünme sonucunda çözümler ne yazık ki nadiren gelir. Sorunlarımızı ve ikilemlerimizi analiz etmek için çok fazla zaman harcadığımızda genellikle daha fazla kayıp yaşarız. Bunun da ötesinde fazla düşünmek, uykusuzluk, konsantrasyon güçlüğü ve enerji kaybı gibi birçok çeşitli semptomlara neden olabilir ve bu da genellikle kişinin semptomlarıyla ilgili daha fazla endişe duymasına yol açarak kısır bir döngüye dönüşme döngüsü yaratır. Aşırı düşünmeye bağlı semptomlar dayanılmaz hale geldiğinde sakinleşmenin yollarını aramamız olağandır. Fakat bunların zarar verici olabileceğini de unutmamak gerekir. Tehditlere karşı sürekli tetikte olmak, bu strateji hızlı bir şekilde geri tepebilir. Olası tehditleri sürekli izleme yalnızca daha fazla endişeye yol açacaktır. Cevap veya güvence aramak. Yakın olduğumuz insanlardan güvence istemek tamamen doğaldır. Ancak sizi sakinleştirmek ve endişelerinizi azaltmak için bu stratejilere güvendiğiniz bir noktaya gelirseniz kaygan bir zeminde olabilirsiniz. Örneğin Google'dan sık sık semptomları aratmanın daha fazla endişeye düşürdüğünü bilirsiniz. Aşırı planlama. Bir takvim tutmak veya kendinize not bırakmak son derece sağlıklıdır. Ancak hayatınızı en ince ayrıntısına kadar planlamak sorunlu bir hale gelebilir. Oldukça zaman kaybettirici olmasının yanı sıra endişeleri alevlendirmeye de sahip olabilir. Bu yararsız stratejilerin yanı sıra aşırı düşünmeyi sürdürebilecek bir diğer önemli faktör düşünmeye karşı inançlarımızdır. Aşırı endişeyle yaşamak zorunda değilsiniz. Göz rengi veya ayak parmaklarınızın şekli gibi aşırı düşünmek doğuştan gelen ve değiştirilemeyecek bir şey değildir. Esasında endişe ve derin düşünme, zor duygu ve düşüncelerimizde başa çıkmanın bilinçli veya bilinçsiz olarak yarattığı seçtiğimiz öğrenilmiş bir yoldur. Bu basit bir özellik değil, içine düştüğümüz bir alışkanlıktır ve istersek onu değiştirmeyi öğrenebiliriz.
Bulgular, akıl hastalıklarının nedeninin kendi başına olumsuz düşüncelerimiz olmadığını ve bu nedenle çözümün onlara daha fazla zaman harcamamak olduğunu gösteriyor. Akıl hastalıklarının nedeni olumsuz düşüncelerimiz üzerinde çok fazla zaman harcamak ise çözüm onlara daha az zaman harcamak olabilir. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Tetikleyici düşüncelerinizi tanımalısınız ve onların olmasına izin vermemelisiniz. İnsan beyninin her gün binlerce ayrı düşünce, çağrışım ve anı ürettiği tahmin edilmektedir. Bu düşüncelerin çoğu anlamsızdır. Biz fark etmeden gelip geçerler. Ancak bazı düşünceler dikkatinizi çeker. Onlara fazlasıyla ilgi gösterirseniz bedeninizin ve zihninizin olumsuz etkiler yaratan düşüncelere dönüştüğünü görürsünüz. Bu düşünceleri yoğun bir tren istasyonundaki trenler gibi düşünün. Her tren bir düşünceyi veya bir düşünce dizisini temsil ederse, ya benden hoşlanmazlarsa gibi bir düşünce zihinsel demiryolu platformuna geliyor olabilir. Bu düşünceyi yakalayabilirsiniz ve ardından şu vagonlar katılır. Benden hoşlanmazlarsa bununla başa çıkamam. Belki o zaman hiç gitmemeliyim. Buna alternatif olarak trenin geçmesine izin vererek düşünceyi serbest bırakabilir ve dikkatinizi yaptığınız şeye geri çevirebilirsiniz. Bir düşünceye enerji harcamazsanız onun zamanla geçip gideceğini göreceksiniz. Sürekli olarak her treni yakalamaya çalışmak, düşünceyi analiz etmeye ve yoğun endişe duymak problemler ortaya çıkarır. Trene daha fazla vagon ekliyormuşsunuz gibi olur. Tren ağırlaşır, yavaşlar ve sonunda en ufak bir tepeyi geçmekte bile zorluk çeker. Aynı şey tetikleyici düşünceleriniz için de geçerlidir. Bu düşüncelere ne kadar çok zaman harcarsanız o kadar ağır hissedersiniz. Neleri kontrol edebileceğinizi ve edemeyeceğinizi fark edin. Sürekli tetikleyici düşüncelerle meşgul olmaya alışık iseniz o zaman ne yazık ki sağlıksız bir model geliştirme yolundasınız. Bir kalıbı defalarca tekrarlamak onun otomatize olmasına yardımcı olur ve kontrolünüz dışında gerçekleştiğine sizi inandırır. Tetikleyici düşünceler otomatik süreçlerdir ve zihinsel tren istasyonunuza hangi trenlerin geleceği kontrolünüzde olmayabilir. Ancak hangi trenlere bineceğiniz konusunda seçme şansınız vardır. Tetikleyici bir düşünceye takılıp takılmamayı seçmek sizin elinizdedir. Başka bir metafor olarak düşüncelerinizi sizi telefonda arayan biri olarak hayal edebilirsiniz. Telefonun ne zaman çalacağına ve kimin aradığına siz karar veremiyor olabilirsiniz. Ama telefona cevap vermeyi ya da çalmasına izin vermeyi ve dikkatinizi tekrar yaptığınız şeye çevirmeyi seçmek sizin elinizdedir. Telefonun sesi yüksek ve sinir bozucu olabilir ve dikkatinizi çekebilir. Ancak onu öylece bırakırsanız sonunda çalmayı kesecektir.
Düşünceler ve telefonlar elbette farklı şeyler olsa da bu metafor üst bilişsel terapide önemli bir mesaj taşır. Tetikleyici düşünceler kontrolünüz dışındayken onlarla etkileşime girip girmeyeceğinizi kontrol edebilirsiniz. Endişelerinizi erteleyin ve azaltın. Pek çok aşırı düşünen kişi düşüncelerinin kontrol altına alınabileceğine dair bir inanç geliştirmekte zorlanıyor. Kendinize bir endişe, düşünme zamanı ayırın. Günün belirli bir saati kendinize endişelenmenize ve özgürce düşünmenize izin verdiğiniz bir saat aralığı tanımlayın. Bu şekilde gün içinde tetikleyici düşünceler veya duygular ortaya çıktığında bu düşünceleri planladığınız endişe zamanınıza ertelemeyi deneyin. Bununla daha sonra ilgileneceğim. Bu ayarlanan zaman ihtiyaç duyduğunuz herhangi bir planlama veya güvence arayışı için de yararlıdır. Ancak özellikle uykusuzluk ve uyku problemleri çekiyorsanız endişe zamanınızı yatmayı planladığınız saatlerdense gündüz saatlerine planlamaya gayret edebilirsiniz. Örneğin işe yetişmeye çalışırken endişe verici bir gazete manşeti fark edersiniz ve endişelenmeye başlarsınız. Aceleniz olduğu için dikkatinizi tekrar yola çevirirsiniz. Düşüncelerinizi kontrol eden sizsiniz. Aynı şekilde kendi içsel tetikleyici düşüncelerinizi bilinçli olarak görmezden gelmeyi öğrenebilir, böylece onlarla meşgul olmayı seçip seçmeme konusunda gerçekten bir seçeneğiniz olduğunu deneyimleyebilirsiniz. Tetikleyici düşüncelerin geçici ve sürekli değiştiğini fark edin. Örneğin sabahları oldukça önemli görünen düşünceler, günün ilerleyen saatlerinde endişe zamanınız geldiğinde genellikle daha az önemli görünecektir. Sizi tetikleyen bazı düşünceleri hatırlayamadığınızı bile keşfedebilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz tüm duygular onlara tahammül edersek ve olmalarına izin verirsek genellikle geçicidir. Tabii ki işlemeyi ertelediğimizde tüm düşünceler ortadan kaybolmaz. Bazı düşünceler gerçekten ele almanız gereken önemli konular hakkında olabilir. Kaçınmaktan kaçının ve dikkatinizi eğitin. Kişinin kendi tetikleyici düşüncelerinden korkması çok olağandır. Ancak tetikleyici durumlardan kaçınmak hayatınızı zorlaştırabilir. Bu düşüncelerden kurtulma alıştırması yapmak gereklidir. Sonuçta bisiklet olmadan bisiklet sürmeyi öğrenemezsiniz. Bunun için kendinize tetikleyici düşünceler içeren günlük zorluklar verebilirsiniz ve belirlediğiniz endişe zamanına kadar onlar hakkında endişelenmezsiniz. Bu tetikleyici düşüncelerinizi rahat bırakma konusunda ustalaşmanızı ve endişelerinizin kontrolünün sizde olduğunu fark etmenize yardımcı olur. Her seferinde başarılı olamayabilirsiniz. Ancak tıpkı bisiklet binmeyi öğrenmek gibi her düştüğünüzde yeniden kalkmanız ve alışana kadar bisiklet sürmeye devam etmeniz gerekecektir.
Bunun gelişmesi için uygulayabileceğiniz bir dikkat egzersizi ise şu şekildedir. 3 veya daha fazla çevresel ses keşfedin. Bunlar trafik, kuş sesi, yakında bir radyo veya televizyondan gelen sohbet, oynayan çocuklar, inşaat işi ve benzerleri olabilir. Bu seslerin olduğu bir yer bulduğunuzda seçtiğiniz bazı seslerin daha yakın ve daha yüksek, diğerlerinin ise daha uzak ve daha sessiz olduğunu fark edeceksiniz. Seçtiğiniz 3 veya daha fazla sesten dikkatinizi ayırmak için her birine yaklaşık 10 saniye ayırın. Size yardımcı olması için dijital bir zamanlayıcı kullanabilirsiniz. Bu sırada diğerlerinin arka planda kaybolmasına izin verin. 10 saniye dolduktan sonra odağınızı seçtiğiniz başka bir sese çevirin. 2 dakika sonra egzersizi tekrarlayın. Ancak sesler arasında daha hızlı geçiş yapın. Her bir sese sadece 4 saniye odaklanın. Egzersizimizin amacı dikkatimizi başka yöne çevirmeye aşina olmak ve bu konuda ustalaşmaktır. Kendinize daha fazla güvendiğinizde egzersize tetikleyici bir düşünceyi ekleyebilir ve dikkatinizi bu düşünceden uzaklaşıp tekrar sesinize çevirebilirsiniz. Deneyebileceğiniz başka bir egzersiz ise pencere camı egzersizidir. Bu egzersiz kafanızdaki tetikleyici düşüncelerin varlığından bağımsız olarak dikkatinizin kontrolünüz altında olduğunu da gösterecektir. Bir cama yıkanabilir mürekkeple bir veya iki tetikleyici düşünce yazın. Örneğin, ehliyet sınavımı geçemezsem ne olur? Önce kelimelere bakın, sonrasında kelimelerin ötesindeki manzarayı fark edin. Ağaçlar, gökyüzü, binalar, pencereden görünen manzara ne olursa olsun, sonra dikkatinizi tekrar kelimelere, ardından tekrar manzaraya ve bu sefer manzaradaki ayrıntılara yöneltin. Videomuz sona ermiştir. Ekranda izlediğiniz videomuz konuyla ilgili farklı bir içeriğimizdir. Daha fazla bilgi almak için izlemeye devam edebilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz.